Ev-Spor programından herkese merhaba. Ben Asena Nizam. Bugün omuz, kol, göğüs çalışması yapacağız. Evimizde varsa dumbbelllarımızla, yoksa alternatif olarak su şişelerimizle dersimizi işleyebiliriz. Ağırlıklarımızı ilk derslerimizde minimum yapalım. Sonrasında eğer kolay geliyorsa ya da hafif geliyorsa yavaş yavaş arttırarak e, su şişelerinden örneğin beş yüz mililitreden bir litreye, sonra bir buçuk litreye, sonra tek te- tekrar arttıra arttıra devam edebiliriz. Omuzlarımı çeviriyorum. Geriye doğru çeviriyorum. Kollarımı çevirdim. Geriye doğru çeviriyorum. Çekiyorum. Ve yukarıdan çekiyorum. Tekrar diğer kolumu çekiyorum. Ve yukarıdan çekiyorum. Tamam. Şişelerimi alabilirim. İlk önce şişelerimi aşağıda tutuyorum. Elimin sırt kısmı karşıya doğru bakıyor ve kolumu tek tek yukarı kaldırıyorum. Açıyorum ve değiştiriyorum. Bunu on beş tane iki ya da eğer yapabiliyorsak üç set şeklinde yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane yapıyorum. Dinleniyorum. Aynısını, e, yana doğru yapabilirim. Kaldırıyorum ve indiriyorum tek tek. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş. Diğer kolumla devam ediyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş yaptım. Şimdi iki kolumu aynı anda yukarıya doğru kaldırıyorum.
bir ve iki ve üç ve dört ve göz hizama kadar getiriyorum. beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş. Dinleniyorum. Aynı hareketi yanlara doğru tekrar yapacağım. Omuz hizama kadar kaldırıyorum ve çift kol şeklinde kaldırıyorum. Hazır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş. Dinlendim. Sıradaki hareketimizde şişelerimizi göğüs hizamızda tutuyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Kollarımız açık oluyor, kapatmıyorum. Yanlara doğru açıyorum ve kaldırıyorum. Hazır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve genel bilgi olarak bütün spor hareketlerinde kasılma hareketleri ya da itiş hareketleri nefes verilerek, rahatlanılan, gevşenen hareketlerde nefes alınarak yapılır. Aşağıdayken nefesimi alıyorum, ittirirken veriyorum. İndirirken alıyorum, ittirirken veriyorum. Alıyorum, veriyorum. Şimdi ellerim önümde, e, dirseklerim yere paralel bir şekilde duruyorlar. Kollarımı yana doğru açıyorum ve kapatıyorum. Aç, nefesi verdim, kapatıyorum, aldım. Açtım, verdim, kapatıyorum, aldım. Bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve bıraktım, dinleniyorum.
Yerken bize keyif veren ama sonrasında başımızı ağrıtan besinler vardır. Bu besinleri yakmak gerçekten zor mu? Hocamıza soruyoruz.
Örneğin o çok sevdiğimiz iki dilim baklavayı yakmak için yarım saat hızlı tempo koşmamız gerekebilir. Ya da o tatlı mı tatlı kurabiyeyi yediğimiz zaman tam yirmi dakika boyunca hızlı tempo yürümemiz gerekebilir.
Avuç içim karşıya doğru bakıyor. Tek tek ellerimi yukarı doğru kaldıracağım. Sadece dirseğimi büküyorum, kolum havaya kalkmıyor. Elimi göğsüme kadar getiriyorum ve bırakıyorum. Getirirken nefes veriyorum. İndirirken alıyorum. Getirirken veriyorum. İndirirken alıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve on altı ve aynı hareketi çift kol aynı anda yapıyorum. Aynı şekilde avuç içim karşıya bakıyor. Göğsüme kadar çekiyorum. Kaldırırken nefes veriyorum. İndirirken alıyorum. Kaldırırken veriyorum. İndirirken alıyorum. Hazır. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve şişelerimden bir tanesini bırakabilirim. Bu sefer tek kolla hareket yapıyorum. Elimi yukarı kadar kaldırıyorum. Dirseğim yukarıda kalıyor. Elimi aşağı doğru indiriyorum ve yukarı doğru kaldırıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve aynı şekilde diğer kolumu yapıyorum. Dirseğim yukarıda, bükü-, bükerek yapıyorum. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir ve on iki ve on üç ve on dört ve on beş ve Evet hanımlar beyler, bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Evde kal, sporla kal.